Bu. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle bar Barbie'leri ilk giydireceğiz. Ondan sonra da Barbie'lerin evini düzenleyeceğiz. Ee, ilk hangi Barbie'yi yapalım? O piti piti ile karar, karar verelim. O, o piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Son dersimiz matematik. Bu bebekle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ben bu bebeğe böyle günlük günlük bir elbise giydirmek istiyorum. Altına da böyle bir bir şey, bir ayakkabı giydireceğim. Bakın burada ayakkabılarımız ve elbiselerimiz. Ben bu bebeğe şöyle sarı ya da
Bana da bakın.
ya da
Bana bir bakın arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Oyun oynayacağım.
evet arkadaşlar, ben bu bebeğe bu elbiseyi bu elbiseyi ve bu sandalye.
O benim kardeşim yalnız.
Evet arkadaşlar, ben Barbie'mize elbisesini ve ayakkabısını giydirdim. Şöyle yakından bakın. Bu şekilde altın rengi sandaletleri var. Ve mavi ete, eteği, eteği mavi ve beyaz puantiyeli, kemeri siyah, kemeri pembe ve bu e, üstündeki bluz gibi bir bluz, bluz da siyah. Bu bebeğimiz böyle oldu arkadaşlar. Şimdi o bir tavşan varmış, yüze kadar sayarmış, sıfırını atmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sıra bu bebeğimizde arkadaşlar. Şöyle bir bebek. Ben bu bebeği de ben bu bebeği de spor bir spor giydirmek istiyorum. Bu bebeğimiz için şu şekilde cekete benzer bir üst. Şuralarında ceplerimiz var. Bu bir bu üst.
Altına bu taytı giydireceğim. Ee, bu spor ayakkabı. Beline de beline de bağlaması için bu. Evet arkadaşlar, bu bebeğimize ben spor giydirdiğim için şu şekilde bir kombin oldu. Bakın. Şu şekilde böyle cepli bir üst var. Beline bağlı, bağladığı siyah bir ceket. Ee, bir kot görün, yani bir tight, beyaz spor ayakkabılar. Bu bebeğimiz de bu şekilde oldu. Şimdi bu bebeğimizi giydiriyorum. Ben bu bebeği birazcık iş halinde giydirmek istiyorum. Bu bebek birazcık iş halinde giydireceğim. Şu şekilde boğazlı bir üst. Altına şu şekilde bir tane şort. Hmm, onun altına bunlardan hangisi olur? Altına da şöyle bir ayakkabı. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu giydiriyorum. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu bebeğimizi de ben biliyorsunuz birazcık iş gibi yaptım. Ama bu pek iş iş gibi olmadı. O yüzden bakın bu kombinimiz de böyle oldu. Şu şekilde. Üst sarı boğazlı bir üst. Altına mavi kot, kot görünümlü bir şort. Altında da böyle siyah ayakkabılar. Şimdi bu bebeğimizi de buraya oturtturuyoruz. Üç, üç kombinimize de bir bakın. Evet arkadaşlar, şimdi e, e, bebeklerimizin kombinleri bitti. Şimdi ev